Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size narsistlik kişilik bozukluğu nedir? Narsist kişilik özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Narsizm geniş bir terim. Hem kendini beğenmişlik için hem de bir kişilik bozukluğu için kullanılır. Narsist kişilik bozukluğu ise özellikle abartılı bir beğenmişlik duygusu, kendisine sürekli hayranlık duyulma ihtiyacı, başkaları için empati eksikliği, başarılardan aşırı gurur duyma ve küçümsenmeyen veya tepeden bakan tutumlarla karakterize bir kişilik bozukluğudur ve insanların kendi kendilerine duyduğu abartılı duyguları içerir. Bu kişiler kendilerinin üstün olduğuna inanırlar. Başkalarını kendisinden daha değersiz buldukları ve herkesin kendilerine yoğun hayranlık göstermesi gerektiği gibi sorunlu bir zihin yapısına sahiptirler. Kendini beğenme herkeste vardır. Olması da gerekir. Bu olmazsa kişiler mutlu, sağlıklı hissedemez. Bu oran bazı insanlarda biraz daha fazla vardır. Bu da kişilik bozukluğuna neden olur. Günümüzde herkese narsist yakıştırmasında bulunuyoruz. Bunun teşhisi klinik görüşmeler neticesinde narsist kişilerin yakınlarından alınan bilgilerle uzman kişilerin görüşleri alınarak konur. Bu kişilik bozukluğu yirmi beş otuz yaşlarında birdenbire ortaya çıkmaz. Bir süreci içerir. Ergenlik döneminden itibaren kendini beğenme, kendini büyük görme, diğer insanları sömürme, onları manipüle etme, sürekli bir hayranlık, takdir bekleme, dünyayı kendi etrafında döndürme, kendini özel ve öncelikli görme, diğer insanları kendi çıkarları için kullanma gibi dokuz tane ölçütü vardır. Bunlardan beş tanesi varsa narsist kişilik bozukluğu tanısı konur. Bu tanının konması için aile içinde, iş hayatında işlev bozukluğu olması gerekir. İşte bazen dışarıda çok iyi, arkadaşlarıyla çok iyi, evde eşiyle çok sorun yaşıyor diye hemen narsist değerlendirmesi yapılmaz. Belki de eşiyle yaşadığı sorunlar bencillikle ilgilidir. Aile dinamiklerinin bir sonucu olabilir. Narsist kişilik bozukluğu denmesi için genç erişkinlikten itibaren her yerde, her alanda işlev bozukluğunun olması gerekir. İnsanlar konumları gereği liderse, önderse, komutansa ya da C E O ise, takım lideri ise ona göre tavırlar sergilemesi normaldir. Ama aynı tavırları arkadaş ortamında, eş ortamında, eşine ve çocuklarına karşı sergiliyorsa Bunda bir yanlışlık vardır. Narsist insanlarda abartılı bir özgüven hissi, başkalarının kendisine hayranlık duymasını beklemek, başarı ve yeteneklerini abartmak, kendisini üstün hissettirmek ve üstün insanlarla iletişimde olmak istemek, başkalarına tepeden bakmak ve onları küçük görmek, herkes tarafından iyilik ve ayrıcalık beklemek, empati duygusundan yoksun olmak, başka insanların kendisini kıskanmasını istemek, her şeyin en iyisini kendisinin hak ettiği konusunda ısrarcı olmak, gerçekçi olmayan hedefleri belirlemek, mesela sınırsız güç, para hayali kurmak gibi. Bütün bunların yanında narsistler aslında çok değersiz hissederler. Yetersizlik onlarda had safhadadır. Sevilmeme duygusu yoğundur. İçsel eksikliklerini dışarıdan tamamlamak isterler. Sürekli takdir edilmek, pohpohlanmak, alkışlanmak en önemli beslenme mekanizmasıdır. Ama bunu insanlar sürekli onlara karşı gerçekleştiremez. O yüzden insanlar içerisinde itici olarak karşılanırlar. Narsist insanlar sık sık kötü duygulara girerler. Hissettikleri bu duyguları suçluluk, kızgınlık, kendinden nefret etmek gibi duyguları deneyimlerler. Karşısındakilere de bu duyguyu hissettirmek isterler. Hedefi olan kişi genelde eşi, çocuğu ya da kendi altında iş yerinde biri olur. Karşısındaki insanı suçlayarak, onunla alay ederek, onu küçük düşürerek kendi kötü duygularını ona yüklerler. Sonra da kısa süreliğine oradan uzaklaşıp iyi duygunun keyfini çıkarırlar. Sonra gelip yine onu kontrol ederler. Siz de o kötü duyguyu görünce bu sefer de her şeyi kafaya takıyorsun. Her şeyden anlıyorsun. Hiç mi bir şey söylemeyelim yani? Hadi gel seni sinemaya götüreyim, yemeğe götüreyim diyerek sizi yüceltecek bir şeyler yapmaya çalışırlar. Aslında kötü insanlar değildir. Sadece yaralıdırlar. Onların sorunu sizle değil, kendi korkularıyladır. Sizi kaybetmek istemezler. Narsistlerin temelinde kendini beğenme, sevme yok. Tam tersi temelinde özdeğer eksikliği, özgüven eksikliği var. Yaraları var. Amaçları bu yaraları kimseye göstermemek. Sizi değersiz hissettirir, hissettirir, siz bitsin derken sizi yeniden yüceltir, yükseltir, yaralarınızı diker, sarar. Narsiste ve diğer kişilik bozukluklarında bir yara var ama yaranın etrafını sarıyorlar onlar. O yarayla bağlantılarını koparıyorlar. Yok ki diyorlar. Bağlantıyı kopardığı o yara oksijen alamadığı için habisleşiyor, tümöre dönüşüyor, yayılıyor. Bu kişi bunu kesinlikle görmek istemiyor. Diyor ki bana bu eksikliğimi, bu yaramı hatırlatacak olursanız çok sinirlenirim. Buna ulaşmak da istemiyorum. Ben bunu görmek istemiyorum. Bununla bağlantımı kopardım. Sen de görme, siz de görmeyin diyor. Bak sana ne güzel davranıyorum. Senin hayatını kolaylaştırıyorum. İstediğin yere götürüyorum. İstediğini alıyorum. Siz de bunları fark ediyorsunuz. Her şey çok güzeldi ama sonra yakın olamadığınızı görüyorsunuz. Onlara yaralarını sürekli hatırlatmayın. Onlar bu yaraları kapatmak için ömürlerini verdiler. Onların ruhsal aygıtları bozuldu. Kendilerindeki eksiklikleri kimsenin görmesine asla izin vermek istemezler. Onlara senin yaran var, sen narsistsin, bunu çözelim demeyin. Bunu asla kabul etmezler. Onlar yaralarıyla bağlantısını koparmıştır. Sahte bir dünya oluştururlar. Sizin ihtiyaçlarınızı, açıklarınızı dolduracak sahte bir davranışla dolu dünya kurar. Ama siz bir süre sonra bunun sahte ve sizinle ilgili olmadığını görürsünüz. Narsistlik kişilik bozukluğunun belirli bir nedeni net bir şekilde tanımlanmamıştır ve birçok faktörün etkileşimi sonucu ortaya çıkabileceği düşünülmektedir. Ancak bazı teoriler narsizmin gelişiminde çocukluk travmalarının etkili olabileceğini öne çıkarır. Bu travmalar şunlardır. Kişilerin aile üyelerinden birinin narsist kişilik bozukluğu rahatsızlığı olması gibi kalıtsal yatkınlıklar. Çocukluk çağında yaşanan travmalar, ebeveynlerin çocuğa aşırı ilgi göstermesi veya övmesi ya da çocuğu sürekli eleştirmesi, yaşından daha olgun davranışlar beklemesi, bunlara ek olarak yine çocukluk çağında ailenin çocuğa karşı ilgisiz davranması veya aile içi fiziksel, zihinsel istismar da narsist kişilik bozukluğunun en önemli sebeplerinden sayılabilir. Ebeveynlerin duygusal olarak ilgisiz ve reddedici olmaları çocuğun duygusal ihtiyaçlarının karşılanmamasına neden olur. Bu tür deneyimler çocuğun kendini değersiz hissetmesine ve dikkat çekme ihtiyacı hissetmesine neden olabilir. EmpatiEksikliği olduğu için kendi yaptıklarının yanlış olduğunu asla görmezler. Ben narsistim diyen bir kişi narsist değildir. Çünkü onlar asla bu etiketi kabul etmez.
Narsist insanlar tehlikeli mi diye bir soru sorarsak, patolojik düzeyde narsizmi olan bireyler ileri seviyeli şiddete meyilli olabilirler. Narsistler kendi iç benlikleri hiçbir zaman gerçekten oluşmamış küçük çocuklar gibidirler ve her gün evden çıkarken yüzlerine kendilerini korumak için gerekli gördükleri maskeleri takarlar. En büyük korkuları da sakladıkları maskenin arkasındaki kendilerinin görülmesi ve uyarılmasıdır. Bazen insanlara karşı sessiz muamelede bulunurlar. Sessiz muamele esasında narsist bireylerin karşılarındaki kişiye yaptıkları bir manipülasyon taktiğidir. Narsisist bireyler sessiz kalarak, susarak, cevap vermeyerek karşılarındaki kişiyi kendi istedikleri biçime sokmayı amaçlarlar. Narsistlerin hoşlanmadığı şey belli bir konuda kendilerini dünyanın en iyisi olarak görebilirler. Ölmek aslında bu en iyi olanın dünya üzerinden silinmesi anlamına gelebilir. Bu nedenle de narsistler genellikle unutulmamak için uğraşırlar ve ölmekten korkarlar. Narsistlerin aslında en büyük zararları kendilerinedir. Evliliklerinde ya da sevgili ilişkilerinde yeterince empati kuramadıklarından partnerlerinden istedikleri doyuma ulaşamazlar. Bu yüzden tekrarlayan ilişkilere girebilirler. Bunlarda başarılı olduklarında bile başarısızlık korkusu olduğundan mesleki olarak sürekli potansiyellerinin altında kalırlar. Yine narsistik bireylerde sürekli takdir alma bağımlılıkları olduğundan bunları alamadıklarında bedenlerinde, midelerinde ağrılar, tansiyon yüksekliği sorunları yaşayabilirler. Bunlar yeterince ilgi alamayınca bir maddeyle bunu doldurmaya çalışırlar. Sigara, alkol ya da başka türlü bağımlılıkları olabilir. kırklı yaşlardan sonra geriye döndüklerinde yeterince güzel anılar biriktiremeyince boşa geçen hayat tükenmişlik duygusuna neden olur. Narsistler yalan söyler mi diyecek olursak, önemsiz olan diğer insanlara karşı bir sorumluluk duygusu taşımayan narsist kişi bencil tutumlara sahip olmaya ve yalan söylemeye başlayacaktır. Bu davranışlardan dolayı pişmanlık duymayan bir kişi diğer insanların duygularını zerre önemsemeyecektir. Aslında karakterlerinde öz de yoktur. Duygusal olarak içten ölüdürler ve duygusal açlığın başkaları tarafından doldurulması ve onaylanması gerekir. Başkalarına göre nasıl oldukları onlar için çok önemlidir. Bu da başkalarıyla sürekli kendilerini kıyaslamalarına, kıskançlığa ve çekememezliğe düşmelerine neden olur. Kişinin gerçeği inkar ve değersizleştirmesi belirgin bir özelliktir. Narsistik yapılar esnekliği olmayan yapılardır. Aynalamada veya aynalayıcıda bir sorun olsa bunun sonucu olarak hayal kırıklığı, yoğun depresyon ve savunma duyguları yaşarlar. Narsist kişinin vicdanı yani süper egosu gelişmemiştir. Vicdan kavramı psikanaliz kuramında benlik yapısının açıklanmasında ve ruhsal çözümlenmenin anlaşılmasında önemli bir yer tutar. Bir dahaki videomuzda narsistlerle başa çıkma yollarından ve narsist ebeveynlerin çocukları üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Kolaylıklar diliyorum.